sekiz türlü oruç vardır. 1- Farz oruçlar. Farz oruçta iki kısımdır. Muayyen zamandaki oruç, Ramazan-ı Şerif orucudur. 2- Muayyen zamanda olmayan farz oruçlar. Kaza ve kefaret oruçları böyledir. Fakat kefaret oruçları farz-ı amelidir. Yani inkar eden kâfir olmaz. 3- Vacip oruçlar. Bunlar da muayyen olur. Belli gün veya günler oruç adamak gibi. 4. Gayri muayyen oruçlar. Herhangi bir veya birkaç gün oruç adamak gibi. 5. Sünnet olan oruçlar. Muharrem'in dokuzuncu ve onuncu günleri oruç tutmak gibi. 6. Müstehap oruçlar. Her arabi ayın 13, 14 ve 15. günleri oruç tutmak gibi ve yalnız cuma günü oruç tutmak gibi ve kurban bayramı arefesinde oruç tutmak gibi yalnız cuma günü oruç tutmak mekruh olur da denildi. Cuma günü oruç tutmak isteyenin perşembe veya cumartesi günü de tutması iyi olur. Çünkü sünnet veya mekruh denilen bir işi yapmamak lazımdır. 7. Haram oruçlar. Fıtır bayramının birinci günü ve kurban bayramının her dört günü oruç tutmak haramdır. 8. Mekruh oruçlar. Muharrem'in yalnız onuncu günü oruç tutmak ve yalnız cumartesi günleri oruç tutmak ve Nevruz ve Mihrican günleri oruç tutmak ve bütün sene her gün oruç tutmak ve konuşmamak şartıyla oruç tutmak, mekruhtur.